Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e-fatura nasıl iptal edilir onu göstermek istiyorum. İnternet tarayıcımı açıyorum. Buradan e-fatura iptal portalı yazdığımda e, ilk çıkan sayfa bende ilk satırda çıktı ama sizde nasıl çıkacak bilmiyorum. Yani burada dikkat etmeniz gereken portal nokta e fatura nokta gov nokta tr adresi olmalı. Bunun içine giriş yapıyorum. Giriş yaptığımızda hata verecektir. Bu hata vermesinin nedeni imzalama aracına erişemediği için verecek. Eğer bu imzalama aracını indirmediyseniz bu bağlantıdan indirebilirsiniz. Ben daha önce indirmiştim. İndirmeyenler olursa buradan tıklayabilir. Ee, burada böyle bir size uyarı verecektir ama bunu dikkate almayın. Sakla derseniz kayıt edecektir. Ben masa üstüne indirmiştim. İndirdiğim yerden size açıp göstermek istiyorum. Burada duruyor. Ee, uygulamama tıklıyorum. Tıkladığım zaman karşıma böyle bir sayfa açılacak. <laughs> Bu sayfada e, iptal işlemiyle ilgili en alt menüde yer alıyor. E-fatura iptal portal uygulamasına giriş yapmak için tıklayınız diyor. Tıklıyorum. Tıkladığımda karşıma böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada fatura iptal talebi oluşturmak için tıklayınız diyor. Tıklıyorum. Tıkladığımda burada benden fatura bilgisi istiyor. Şu an benim iptal edeceğim bir fatura olmadığı için buraya herhangi bir numara yazmayacağım. Ama siz iptal edeceğiniz fatura numarasını buraya yazarsınız. Burada ödenecek tutar yazıyor. Ödenecek tutarı da buraya yazarsınız. Burada da sizden akıllı kart bilgilerini seçmenizi istiyor. Hangi cihazınız varsa sizde orada cihazınızı seçersiniz. Şifrenizi girip talep oluşturursunuz. Bu şekilde e-faturayı iptal etmiş olursunuz. Bununla alakalı sorularınız olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.